Özellikle son yıllarda çok popüler hale gelen evlilik sözleşmesi nedir? Boşanma sürecini nasıl etkiliyor evlilik sözleşmesi? Çocuğun velayetinin kimde kalacağına nasıl karar veriliyor genelde? Tüm merak edilenleri anlatmak üzere avukat Selin Kırhan, Kırhan değil mi? Soyadınız yanlış olmasın.
Doğrudur.
Hoş geldiniz efendim stüdyomuza.
Merhabalar.
Merhabalar. Ee, biz az önce de kendisinden de izin alarak aslında e, hepimizin kendimizin bile olmasa çevremizde e, hikayeler duyduğumuz için aşina olduğu konular bunlar.
Kesinlikle, kesinlikle.
Çok ilginç bir şekilde.
Hele ki koronadan sonra çok da arttı.
Hmm, bu konudan başlayalım hemen.
<chuckles>
Bravo, gerçekten doğru söylüyorsunuz. Ee, koronadan, Covid döneminde daha doğrusu.
Covid dönemi insanlar sürekli bir arada olunca artık illallah dedi çiftler.
Aynen öyle. Evet, şiddetli geçimsizliğin en fazla yaşandığı döneme denk geliyor galiba.
Çok fazla arttı. Kesinlikle.
Çeşitli sitelerde benim duyduğum hikayeler var. Ee, çok fazla güvenlik tarafından kapıların <laughs> çalındığı filan.
Kesinlikle öyle. Özellikle o üç ay herkes evin içerisine çıkamadan yaşayınca, eee, normalde bir iki yıllık evliler boşanırdı anlaşmalı ya da çekişmeli genel itibariyle yaklaşık dört beş senedir devam eder ama şu an yirmi beş otuz senelik evlileri boşuyoruz.
Gülüyorum ama ilginç. Sıkıntılı olmuştur. Oo, yazık.
Yani, eee, bayağı bir tahammül sınırı artık, eee, had safhada çiftlerde maalesef ki.
Hmm. O böyle belki de işe gitmek atıyorum ya da ayrı seyahate gitmek filan gibi şeyler aslında ilişkiyi güçlendiren, süresini uzatan.
E, tabii, yani aslında iki tarafın da konfor alanı kalmadı.
Hmm, tabii.
Çünkü sonuç itibariyle işe gitmekte, e, sürekli birbirlerini görmekten çiftler, eee, bunalıyorlar. Ne kadar işte aile de olsa, yirmi beş otuz senelik evli de olsa belli bir zamandan sonra belki de çiftler birbirini korona döneminde de ta tanıdı diyebiliriz.
Mutlaka. Rejiden değişik şeyler geldi, o yüzden kusura bakmayın söylemeyeceğim ama.
Rica ederim.
Ee, şöyle bir şey söyle, sorayım size o zaman. Bu böyle bir anonsa söyle atarken de e, en başta hemen evlilik sözleşmesinden bahsettik.
Hı hı.
Öyleyse son yıllarda daha çok duyuyor olmamızın sebebi bu örneklerden kaynaklı olarak
Kesinlikle aslında.
şu an çok denk geldiğiniz, çok konuşulan şeylerden midir?
Çok fazla evlilik sözleşmeleri ön planda.
Aa, öyle mi?
Aslında, eee, evlilik sözleşmesi hukuken mal rejimi sözleşmesi diye geçiyor. Eee, genellikle mal varlığı üzerine düzenlemeler yapılıyor sözleşmelerde ama çiftler bazen yanlış anlayıp bize farklı konularda da gelebiliyorlar. İşte, eee, evlen evleneceğiz ama şöyle, eee, maddeler koyalım, işte, çiftler birbirine karışmasın, her iki tarafın da konfor alanı olsun, her iki, eee, kişinin de ayrı evleri olsun ama bir ortak ev daha olsun, bunları da maddelendirelim ya da işte belli saatler aralığında çiftler birbiriyle vakit geçirsin gibi değişik değişik taleplerde geliyorlar.
Aa. Aa.
Ama tabii böyle şeyin hukuken bir geçerliliği yok maalesef ki.
Aa, çok ilginç. Evet.
Eee, sadece mal rejimi ayrılığı, yani bir mal varlığı varsa evlilik sözleşmesi adı altında, eee, biz sadece mal rejimini düzenleyebiliriz.
Hı hı.
Eee, örnek veriyorum, gayrimenkulleri vardır çiftlerin, eee, boşanma durumu söz konusu olabilir ya da boşanma olmasa bile evlilik birliği içerisinde gayrimenkullerini ayırabiliyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Eee, boşanma söz konusu olursa, eee, normal şartlarda evlilik birliği içinde edinilen mallar ortak olduğu için boşanırken ikiye ayrılıyor. Ama evlilik sözleşmesiyle bunların önüne geçebiliyorlar. Sadece mal rejimi aslında ama çiftler bunu farklı yönlere çekip farklı algılayabiliyor. Bazı maddeler koydurmak istiyorlar. Eşim beni aldatırsa boşanırken bana tazminat ödesin. Bunun bir sözleşmeye ibaresini koyalım maddesini gibi. Ama bunların hiçbir geçerliliği tabii ki de yok.
Peki şöyle bir şey, e, aslında buraya gelmeden önce evlilik söz... Hayır, önce evlilik sözleşmesini konuşalım, sonra boşanmaya geçelim isterim ben.
Tamam.
E, bu evlilik sözleşmesi yapmanın gerekliliği, e, boşanma anında yaşanan tatsızlıklar ve anlaşmazlıklardan kaynaklı olarak bulunmuş bir yöntem midir? Yani kaç yıldır mesela kullanılıyor?
Yani yaklaşık iki bin on dört iki bin on beşten beri aslında çok fazla var.
Hı hı.
Ee, çiftler aynen boşanma davaları çünkü çok fazla arttığı için ve çiftler de bunu gördükleri için, e, aslında kimse boşanmak için tabii ki de evlenmez.
Bu söylediğim sebeplerden herhalde öncesinde bu konuda anlaşma. Tabii ki onu soracaktım.
E, ama artık çiftler öyle bir hal aldı ki, e, evlenirken boşanmayı düşünüyorlar maalesef ki. Hani artık, e, ortam, e, gündem bunu gerektiriyor belki de.
Bu böyle bazen mesela e, yine yanlış anlaşılmasın ama sadece kadını e, korumak amaçlı olduğu düşünülürken bazen erkeği de korumak amaçlı da yapılabilir diye düşünüyorum.
Yani sadece kadını değil aslında iki tarafı da koruyucu bir şey.
İki tarafı da korumak için. Şöyle bir şey, şundan geliyorum ben. Hani şimdi böyle mesela bu bunun söz, evlilik sözleşmesinin yapılmasının, daha doğrusu son zamanlarda daha çok yapılıyor olmasının sebebi olarak e, geleceğim bu noktaya.
Hı hı.
E, farz edelim ki işte kadın ve erkek ayrılıyorlar. Kadın e, tarafı, öyle hikayeye bakalım. Erkek versiyonuna da buna bakabiliriz bu arada.
Hı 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 hı.
E, kadın çocuklarına bakmak için e, eşinden, işinden ayrılmış.
Hı hı.
Evlenmişler. Evlilik sözleşmesi yok ortada. İşte çocuk çocuk bakmak için bir şekilde ikisini bir arada götüremediği için belki de bir noktada feragat etmesi gereken, yani gereken de demeyeyim ama gerektiği zamanlar olabiliyor.
Bazen olabiliyor, evet.
E, işinden ayrılıyor ve evde çocuklara bakmaya başlıyor. İşte bu kadar ara verildikten sonra bir daha işe dönmek belki de zor oluyor çocuklar her ne kadar büyümüş olsalar falan. O noktada bir boşanma anına denk gelindiğinde işte kanunen siz daha iyi anlatırsınız tabii ki benim yarı bilgimle bildiğim, işte atıyorum işte malların paylaşımı diye bir şey var herhalde.
Estağfurullah. Hı hı, hı hı, hı hı.
Eğer bunlar genelde herhalde anlaşmasız evliliklerde olan şeyler mi? Çünkü normal hı, çekişmeli.
Çekişmeli boşanmalar daha sıkıntılı oluyor, evet.
Ha, tamam. Bu benim söylediğim şey herhalde çekişmeli boşanmaya mı giriyor? Yani kanunen bir mal paylaşımına ihtiyaç duyulduğu zaman sen evde buna karar veremiyorsan değil mi?
Çekişmeliye giriyor, evet.
Çekişmeliye giriyor.
Hakim takdirinde.
İlla kavga gürültüye gerek yok. Yani e, bir konuda anlaşamıyorsun.
Anlaşamıyor.
Atıyorum ev bana kalsın.
Hı hı.
Sen yani eşe söyle.
İşte bankada bir menkul varsa menkul sana kalsın vesaire gibi değişik şeyler de var.
Aa, öyle mi? Takı. Ha takı, takı yüzünden de oluyormuş bu arada, rejiden böyle bir şey de geldi.
Aslında takı, e, çok sabit, yani Yargıtay'ın kesin bir kararı var. Takı kadına aittir.
Hmm, takıl ona takıl.
Artık o konuda hani çok fazla sıkıntı yaşamıyoruz. Biraz bilinçlendi çiftlerde.
Hı hı.
E, takı, e, hangi ailenin, yani Kadın erkek fark etmeksizin hangi taraf, eee, taktıysa hiçbir şekilde değişmeden direkt geline, kadına ait oluyor.
Ha, öyle mi? Hı, tamam peki. Ee, şöyle ki e, bu galiba zaten magazinde falan da çok da fazla gündem olan, konuşulan şeyler falan olduğu için böyle böyle bir şey sor.
Evet, evet, evet. Son dönemde de çok fazla var ama kadına aittir.
Ha, tamam peki.
Yani.
Teşekkür, altını çizerek söyleyeyim peki.
<chuckles> Evet, altını çizerek kadına ait.
<laughs> Tamam peki. Ee, şöyle bir şey sorayım o zaman hemen size. Bu mesela farz edelim. E, benim bildiğim, duyduğum diyeyim, bir boşanma dönemi var şu anda. Oradan örnek veriyorum. İşte aynen size anlattığım gibi işte kadın çalışmıyor, erkek çalışıyor.
Hı hı, hı hı.
Bir anlaşmazlık var. Şimdi bu noktada gelelim. Şöyle bir şey, genelde böyle bir boşanma noktasına gelindiği zaman erkek genelde boşanmak istemeyen taraf oluyor. Erkek boşanmak istemediği için, kendince bir sorun olmadığını düşündüğü için ya da karşı tarafı daha çok suçlamayı tercih ettiği için, ama ortada bir şey yok bu arada.
Hı hı.
Evi terk et, evde bir huzursuzluk var.
Hı hı.
Evde çocuklar da var aynı zamanda ama evdeki korkunç huzursuzluktan tabii ki sağlıklı bir, bir kere çocuk yetiştirmek mümkün değil. Aynı zamanda sağlıklı bir anne beklentisi de maalesef e, mümkün değil.
İletişim de kurulamıyor. Hı hı.
Çünkü evde sürekli, sürekli kavga, gürültü ve mutsuzluk var.
Hı hı.
Ve evden birisinin gitmesi gerekiyor. Ancak bu yıllardır çalışmayan kadın çocuğunu alıp bir şekilde, yani kime güvenip çıkıp gidebilir zaten? Normalde mantıklı olan hala çalışmakta olan erkeğin bir şekilde gitmesi gerekiyor diye düşünülüyor ya.
Ama k erkek de gitmek istemiyor.
Gitmiyor. Bu noktadan itibaren neler yapılabiliyor onu soralım.
Hı hı. İşte o noktadan itibaren mahkemeye direkt olarak başvurulabilir.
Hı hı.
Aile mahkemesinden konut tahsisi talep edilebilir kadına.
Hı hı.
Eee, bahsettiğiniz gibi kadının barınma, eee, anlamında ve gelir anlamında gidecek bir yeri yoksa, gelir anlamında da sadece eşe bağımlı yaşıyorsa çocuk baktığı için, eee, çocukla birlikte eşe konut tahsisi, yani kullanmış oldukları, yani ortak konut tahsis edilir.
Hı hı.
Eş evden ayrılır ve kadın çocukla beraber orada yaşamaya devam edebilir ama tabii bu hakim takdirinde.
Hı, tamam.
Eee, ikna etmek gerekiyor biraz bu konuda. Gerçekten kadının çalışmadığını, eee, ekonomik düzeyinin düşük olduğunu ve barınma ihtiyacı olduğunu delillerle ispatladığımız takdirde konutu kadına tahsis ettirebiliyoruz.
Hı hı. Peki e, bunları bilmiyordu diyelim. E, çok da fazla dayanamadığı için, daha fazla daha fazla dayanamadığı için de evi terk etti. Bir arkadaşının evine gitti ya da annesinin evine gitti kadın.
Hı hı.
E, suçlu duruma düşüyor mu? Evi terk etmek bir şey midir?
Bir sebep aslında.
Hı, tamam.
Eee, evi terk etme kısmında yine kusurlu sayılan taraf evi terk eden taraf olarak bilinse de yine bunlar aslında biraz spesifik konular çünkü, eee, boşanma davası içerisinde yine delillerle ispatlanması lazım. Hani görünürde eş bir dava dilekçesiyle eşim evi terk etti, kusurludur, ben boşanmak istiyorum ve tazminat ödemek istemiyorum, nafaka vermek istemiyorum gibi, eee, sebeplerle gelebilir. Ama çok uzun süreçli olduğu için çekişme da-, e, çekişmeli dosyalar genelde bir iki üç sene sürüyor. Bu iki üç senenin içerisinde de, e, eşin evi neden terk ettiği, e, kısmını eş, e, Kanıtlayabilirse ve delilleri öne sürebilirse o zaman yine de konut tahsisi yapılabilir tabii ki de kadına.
Hımm, tamam. Eee, peki mesela bu süreç içerisinde çocukların da velayeti ya da işte atıyorum ka- kadına verilecek tazminat ya da bir nafaka bir şey varsa bununla ilgili hikayeler de çok fazla duyuyoruz ya, siz de zaten belki de zaten içinde olduğunuz için duyuyorsunuzdur.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Eee, kanunen e, mahkeme tarafından e, kişinin erkek tarafını ya da kadın tarafını fark etmez, bir tarafın tazminat ve nafaka vermesine karar verilmiş ancak bu düzenli yapılmıyor, ödenmiyor.
Ödenmiyor.
Ya da atıyorum e, geldiğimiz noktada tabii ki belki dolar üzerinden anlaşılmıştı, T L'ye çevrilmeye çalışılıyor ya da filan gibi yine.
İşte yine bir dava süreci olabilir, yeni bir dava olabilir.
Heh, yeni bir dava mıdır?
Eğer nafakayı ödemiyorsa eş, dava açmadan bir icra takibi başlatılabilir. Eğer eşin üzerine herhangi bir şey yoksa vesaire, çünkü genelde bu tarz şeylerle de karşılaşıyoruz.
Hı hı.
Eş bilhassa nafaka ödememek için, e, mal varlığını başkasının üzerine devredebiliyor ya da işte
Mallarını başkalarına, hmm, evet. Bunları takip edemiyor mu e, mahkeme? Onu merak ediyorum şu anda mesela.
e, dava süreci, çünkü şu an bahsettiğim şey ama dava süreci bitmiş, nafaka bağlanmış, eş nafakayı ödemiyor. Bu kısımdayız.
Hı hı.
Şimdi bu kısmı tabii ki de mahkeme ancak yeni bir dava açılırsa bu kısım takip edilebilir ya da icra takibiyle e, bir şekilde kanıtlanabilir.
Hı hı. Hı.
Ama nafaka kısmında genel itibariyle icra takibiyle zaten bir sonuç alınabiliyor.
Hı hı.
Ama o diğer kısımda eş e, mal varlığını başka birinin üzerine devrettiyse bu da muvazaalı bir satış söz konusu olduğundan bunu ispatlamak adına yine davacının külfetinde ispat, e, yeni bir dava sürecine girilebilir tabii ki de.
Hı hı. Peki çocukların velayetiyle ilgili yine e, şimdi böyle co-parenting diye duyduğumuz bir şey var. Aslında normalde gayet güzel bir şekilde eğer e, çocuğunun geleceği açısından sağlıklı bir karar vermek açısına dikkat ediyorlarsa eğer böyle bir ortak bir velayeti tercih ediyor.
Hı hı. Ortak velayet. Çok fazla var bu ara gündemde.
Çok çok daha güzel ve sağlıklı oluyor bildiğim kadarıyla.
Yani çiftler aslında anlaşabiliyorsa aralarında bizim de çok fazla öngördüğümüz hukukçu olarak, ama çiftler anlaşamıyorsa ortak velayet çok da mantıklı değil aslında.
Evet. Hı hı.
Çünkü çekişmeli davanın sonucunda mutlaka ki taraflardan birine kalıyor velayet. Ama anlaşmalı boşanma söz konusuysa ortak velayet çok mantıklı.
Çocuk peki Hı. Çocuk peki silah olarak kullanılıyor mu genelde bu tip şeyler için?
Tabii ki de.
Hı, tamam peki.
Hem de çok fazla kullanılıyor.
Peki mesela hangi tarafa bırak verileceği çocuğun velayetinin e, kanunlarla bir...
Yine mahkeme takdiri ama, e, genelde şöyle bir e, şehir efsanesi var.
Hı.
İşte erkek çocuk varsa babaya bırakılır, kadın çocuk, e, kadın e, şey kız çocuğuysa erkek kadına bırakılır diye böyle bir durum tabii ki de söz konusu değil.
Aa, öyle mi? Ha, tamam. Bir garip geldi.
E, işte böyle şehir efsaneleriyle gelen çiftler de oluyor. İşte benim kızım var bana mı kalacak vesaire.
Çocuğa fikir soruluyor mu hiç? Onu da çok merak ettim aslında belli bir yaş.
Çocuğun belli bir yaştan sonra tabii ki de fikri alınıyor.
Hı.
Özellikle yedi sekiz yaşından sonra. Ama genel itibariyle üç dört yaşına kadar genelde annede kalır.
Hı hı.
Ee, Yargıtay kararları var bununla ilgili. Eğer annenin e, farklı bir yaşam tarzı varsa ya da bağımlılığı varsa, madde bağımlılığı falan, öyle durumlarda ancak babaya verilebiliyor ilk üç dört yaşlarda.
Hı hı.
Onun dışında çok aslında inceleyip sık dokunuluyor. Çift eğer çekişmeli boşanmaysa sosyoekonomik incelemeye bakılıyor, e, tarafların evlerine gidiliyor, çocuğa, çocuğun kalabileceği bir oda var mı, çocuğun e, konfor alanı nasıl olacak vesaire, bunlar araştırılıyor. E, annenin durumu olmasa dahi Ee, babanın gelir düzeyi yüksektir.
Hı hı.
Bazen öyle şeyler oluyor ki e, baba bazen kadını tehdit edebiliyor. Benim durumum iyi, ben çocuğu elinden alırım gibi.
Hı.
Ama böyle bir durumlar söz konusu değil. Önemli olan burada çocuğun üstün menfaati. Hakim de e, genel itibariyle buna bakar. Eğer annenin durumu yoksa, e, annenin yanında çocuğun kalması daha çocuk için psikolojik açıdan iyi bir şeyse o zaman e, yine çocuğa bir iştirak nafakası bağlanır, anneye yoksulluk nafakası bağlanır, çocuk annenin yanında kalır. Bu tamamıyla çocuğun üstün yararı, hangi tarafta daha mutlu olacaksa ona bakılarak.
Hı hı.
Çünkü bununla ilgili aile psikologlarına vesaire mahkemelerde çocuğu e, götürüyoruz. İşte bununla ilgili bir bilirkişi raporu hazırlanıyor.
Hı hı.
E, aslında çok uzun bir süreç, kapsamlı bir süreç. E, ancak bu aynen zorlayıcı da bir süreç, çok yıpratıcı bir süreç.
Zorlayıcı da bir süreç aynı zamanda.
Çekişmeli boşanmalar genel itibariyle çok yıpratıcı oluyor.
Şöyle bir şey var mı? Eğer atıyorum her şey çekişmeli ayrılık bile olsa, boşanma bile olsa işte tazminat ve nafaka şart koşuldu. Gayet düzenli bir şekilde yapıldı.
Ödeniyor.
Anne evlendi sonra başka biriyle.
Tamam.
Bu galiba artık nafaka ve tazminat, işte nafakanın ödenmesi gerek kalmıyor mu? Öyle bir şey mi var?
Şöyle, e, şimdi eğer çocuk varsa iştirak nafakası çocuğa ödenen bir şey.
Hı hı.
O anneye değil çocuğa.
Hı, anneye değil, çocuk için.
Ama e, kadının mal varlığı eşe, diğer eşe göre daha azsa o zaman bir yoksulluk nafakası ödenebiliyor.
Hı hı, tamam.
Evlendiği zaman kadının yoksulluk nafakası kesilir, çocuğa olan nafaka devam eder tabii.
Ama çocuğunki devam ediyor.
on sekiz yaşına kadar, çocuk on sekiz yaşına gelene kadar devam.
Tamam, peki. Tamam. Dileriz ki tabii ki kimse ayrılmak zorunda kalmaz, hangi sebeple olursa olsun.
Tabii ki de.
Ama en azından da e, kanunlarla, evet aynen öyle yürü, yürü, yürüyeceğini zaten görüyoruz ve umuyoruz diyelim.
İlişkiler sağlıklı bir şekilde olsun, kanuni bir şekilde yürüsün. Yani şiddetin her türlüsüne karşıyız, o yüzden umuyoruz.
Kesinlikle. Çok çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun efendim.